CHP Parti Meclis Üyesi ve Eskişehir Milletvekili Profesör Doktor Gaye Usluer, gelir tespitinin kaldırılması için meclise kanun teklifi verdi. CHP'li vekil verdiği kanun teklifinde genel sağlık sigortası uygulamasında insanların mağdur edildiğine dikkat çekti.
Sağlık Bakanlığı
Usluer, sağlıkta uygulanan bu yöntemin vatandaşın sağlık hizmetlerinden yararlanmasının önünde engel olduğunu ve bu yöntemin vatandaşları yüklü biçimde borçlandırdığını belirtti.
İçinde olduğu bir kurul oluşturdular.
Gelir testi hakkında bilgilendirilmeyen üniversiteden yeni mezun olmuş gençlerin, işsiz yurttaşların ve öğrencilerin ödemeleri mümkün olmayan borçlarla karşı karşıya kaldığını belirtti.
Bu multidisipliner konuyu birkaç ilgili bakan
Hükümetin yakın zamanlarda çıkardığı ek kanunlarla gelir testi süresini uzatmış ve bazı borçları yapılandırmış olsa da sorunların çözülmediğini belirten Usluer, Avrupa Konseyi Avrupa Sosyal Şartı'na göre sağlık hakkının her insanın temel hakkı olduğunu dile getirdi.
33 soru önergesinin.